Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlerle Şehzadebaşı Camii'nin haziresinde bulunan Üstad Sezai Karakoç'un kabrinin başındayız. Rabbim kendisini rahmet eyleyip makamını âli eylesin. Bizlere de eserlerinden okuyup istifade edebilmeyi nasip eylesin. Üstadın kabrinin hemen yanı başında Şehit Profesör İlhan Varank'ın kabri bulunmakta. Buyurun onun da kabir taşının kitabesini okuyalım. Hüvel Hallakul Baki. Şehit Profesör Doktor İlhan Varank. Milletine düşman, vatan haini, darbeci bir güruh tarafından Şehzadebaşı Meydanı'nda şehit edilmiştir. Tarih kısmına geçecek olursak da tarihi veladeti, yani doğum tarihi dokuzuncu ayın biri bin dokuz yüz yetmiş bir. Tarihi şehadeti, şehadet tarihi ise yedinci ayın on altısı iki bin on altı. Rabbim kendisine yüksek makamlar ihsan eylesin.